Arkadaşlar merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Araba Car oyunu ikinci bölümüne hoş geldiniz. Evet, bugün size geçen birinci bölümde söz verdiğim gibi dağ, o kasabadaki dağ zirvesine arabamızla çıkacağız Allah'ın izniyle. Hadi gidelim. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Bir arabada yani rahat dur be kardeşim. Çıkıyoruz, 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 çıkıyoruz. Çıkıyoruz, çıkıyoruz, çıkıyoruz. Çıkıyoruz, çıkıyoruz, çıkıyoruz. Güzel bir şekilde. Evet, evet, evet. Deniyorum çıkmaya arkadaşlar sizin için. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ya. İlk denememiz başarısız oldu. Ama şu an oynamadığım için belki de unutmuş olabilirim. Normal yani. Normal karşılayın. Evet, çıkıyoruz, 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 çıkıyoruz. Şimdi buradan başarılı bir şekilde çıkmanın şifresi bende. Şöyle yandan, sağdan. Yandan, bas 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 bas, gaza bas bas. Gaza bas. Gaza bas, çıktık be buraya. İlk etap Allah'ın izniyle. Lan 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 oyun senin. Aa, çıkıp. Lan ölüm hareketi yapıyoruz şu an. Evet, mükemmel bir şekilde çıkıyorum. Çıkıyorum, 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 çıkıyorum. Evet, buradan sonrası işte işin en kritik noktası bura. Evet. Çıkacağız. Söz veriyorum. Çıkacağız arkadaşlar. Sonra videonun yarısı buradan. Evet, çıkıyoruz, çıkıyoruz, çıkıyoruz. Bu arabamda yüzde ellisini aldık hemen. Hop, gaza basıyoruz. Şimdi buradan en önemli şey düz gitmek. Sağ yapmayacaksınız arkadaşlar. Evet, evet. Of, evet, dağın zirvesine çıkmış bulunmaktayız. Evet. Bir de şimdi bu bölüm bunu yaptık ve size bugün burada önemli şeyler ve gizemli bir noktaya götüreceğim. Geçmişte oynadığım kadarıyla, hatırladığım kadarıyla burada girişin e, hemen dağın, aynen. Bak burada merak edeceksiniz. Arkadaşlar burada ne var? Ne zımbırtı var? Hemen gidiyoruz Arkadaşlar. Mükemmel bir giriş yaptık. İyi. Yavaş yavaş yavaş. Evet, burada burada oyunda güzel bir şekilde gideceğiz. Sağ sol sağ sol şeklinde mükemmel. Öf, bakın. Burada var. Bakın orada kaldım arkadaşlar. Orada bir tane ödül oluyordu arkadaşlar. Bir araba parçacığı oluyordu. Orada onu almışlar. Sonra devam ediyoruz yolumuza. Üf, kırmızı var. Lan lan Mini Cooper'ı öldürdük be. Evet, aha, aha. Buradaki ödüllerimizi hemen toplayalım. Evet, buradaki ödüllerimizi hemen topladık. Bu arabanın da yüzde ellisini açtık. Evet, ve bu araba lan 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 lan. Yakınımda ama dokunamıyorum <laughs> gibi oldu. Aa, hadi lan. Hadi lan, hadi lan. Evet, yakaladık. Güzel hareketler. Şöyle yapalım, hop. Şöyle arabamızı dönüyor. Hop hop. Hop. Hemen şöyle yukarı. Aman aman aman. Yukarı. Yok ya, buraya buraya boş verelim. Sonra alırız. Şimdi arkadaşlar bu oyunda yapılabilecek en iyisi, yani bu oyunu beş altı bölüm çekeceğim. Ondan sonra final falan var. Böyle yani öyle bir oyun. Hedeflerim arasında. Ya da on bölüm de yapabilirim. O izlenmeye bağlı. Evet, çıkıyoruz çıkıyoruz. Sağ solu kes. Sağ solu kestik. Evet. Şöyle manzara. Ah, suyun orayı da yüzebiliriz yani. Evet, tekerlerim kirlenmiş. Bir yıkayayım ya. Evet, arabamızı yıkıyoruz arkadaşlar. Of, arabalar bile yıkanıyor insanlar gibi. Arabanın da yüzde seksenini yaptık. Lan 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 lan. Güzel bir şekilde hop. Hop. Aynen çıkıyoruz çıkıyoruz çıkıyoruz. Mükemmel bir şekilde. Evet, bugün burada ormanda işimiz bitti arkadaşlar. Şimdi eve dönüş vakti. Hadi görüşürüz. Şehire gidiyoruz. Ondan oğlum. Şöyle şöyle. Hı. Hedefimiz bugün size bir araba da göstereyim. Şöyle şuradan hemen ayarlar kısmından buradan hemen e, şeye gidiyoruz. Leave diyeceğiz. Evet. Buradan size araba Leave niye dedim ben onu anlamadım. Evet, nereye gidiyoruz? Evet. E, burada bir sürü araç açtık. Biz bunu deneyebiliriz. Bunu açtık. Bunu deneyelim.
Öf, kırmızı. Çok güzel. Yok abicim, ok ok. Devam, drive. Drive. Evet arkadaşlar, ses testi için başlıyoruz. Ve başladık. Ve görüşürüz arkadaşlar. on like gelirse mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın.